Evet arkadaşlar, bugün devam ediyoruz kaldığımız yerden otelimizi yapmaya. Bir, e, bayağı bir paramız oldu şimdi. E, gidelim yeni bir şeyler satın alalım. E, bayağı para kazandık. Yeni yeni yerler alalım. Bir sürü yerler falan geldi. Şöyle bir arabamız vardı hatırlıyorsanız. Şuradan bir sağ tarafa doğru gidelim. E, burada e, eğlence parkı vardı. Bu eğlence parklarını satın almaya başlayalım yavaştan. Şuradan zıplayalım. E, burada bir tane kule zemini varmış. Bir tane de kuleyi ekleyelim buraya. Burada ne kulesi var? Şu üstte düğme falan mı var? Evet, burada e, şey var. Bir tane daha düğme var. Aa, buradan böyle gidebiliyoruz galiba. Aynen, ama şimdilik biz burada ha, atlayamıyormuşuz. İlla oraya gideceğiz. Ee, güzel. Şimdi bir sürü de paramız varken burayı da böyle yapmışken e, şuradan satın alalım. Bu eğlence parkını tamamlayalım. Oyunda bir sürü şeyler varmış yani böyle e, havaalanı falan galiba öyle şeyler varmış sanırım. Evet, şu bu arada şunu anladım. Bu e, yeşil satın alma yerleri bize para kazandıran yerler. Buralar bize para kazandırıyor. Mesela bilet satma yeri var. Bu bize para kazandırıyor. Şuradan şuraya gittikçe. Evet, gidiyor şöyle. Ee, şurada da bir tane park şeyleri var. Duvarları var. Ee, burada da benchler var. Şöyle banklar yani. Bitkiler var. Bitkileri alalım şöyle güzel bir şekilde. Ee, burada eğlence şey oyun alanı var. Oyun alanını alalım şöyle bir kaydırak falan var. Işıklandırma, ışıklandırmayı alalım. Güzel oldu bura. Ee, burada trambolin var galiba. Trambolini de alalım. Aynen, zıplayabiliyor muyuz? Oha, zıplıyoruz, güzel. Ee, burada hemen bir tahterevalli var galiba. Aynen, tahterevalli. Buna e, binebiliyor muyuz şöyle? Yok, buna galiba bir şey yapamıyoruz. Ee, burada da şeylerimiz var, salıncaklarımız var. Bunlara binebiliyor muyuz? Yok, binemiyoruz. Tamam. Şuraları biraz daha bitirelim. Ee, tamam. Şuraya bir tane daha ne var? Kaydırak mı? Aynen. Kaydırağımız da var burada. Bunu da alalım. Tamam. Buradan da zaten bir gelir elde ediyoruz. Para kazanıyoruz. Heh, şurada devam, devam var bu adanın. Hemen şurayı on bine satın alalım. Hemen yolu da alalım. Ve o tarafa doğru gidelim. Oo, yukarı çıkıyor bu arada o tarafta. Hemen şu arabamıza binelim. Ve yukarı doğru şöyle bir şekilde çıkalım. Evet, devam ediyoruz şöyle. Aa, <laughs> çarptım ya. Evet, şimdi şöyle gidelim. Evet, burada hemen şöyle şeyler alalım. Park yerleri var burada. Hemen airport. O havalimanı alıyoruz. Evet, burada bir tane havalimanı var. Işıklandırma, ağaçlar, yollar. Şurada hemen bize para kazandıracak şeyler var. Burada on altı K paramız da birikmiş. Bunu da alalım hemen buradan. Şunu alalım. Dekorasyonlar, duvarlar, altın şey var burada. Bir jeneratör şey var. Ee, para kazandıran. Tamam, şöyle duvarlarımızı da alalım. İkinci kat alalım. Biraz daha para toplayalım buradan. Burası çok güzel oldu yalnız. Evet, e, buradan <laughs> yanlış yerden gittik galiba. Tamam. Şuradan hemen duvarlarımızı da alalım.
Buradan çatımızı alalım. Şöyle şeyler alalım. Ha. Şuradan da e, salata şey var burada. Tamam, malzemeleri de alalım. Evet, bayağı paramız bitti. E, çok az paramız kaldı. Ama bunlar havada mı? Ben bunları nasıl alacağım? Şöyle parkur mu yapacağız illa? Evet, alamıyoruz. Şuradan şunu atlasak bunu da mı alalım? Ha, par- paramız yok, o yüzden alamıyoruz. Tamam, anladım şimdi. Ee, biraz, biraz daha paramız birikmiş. Şunu da ışıklandırmayı da alalım. Tamam, şurayı da alalım. Şuradan e, giden bir yol var. Şurada da bir tane para kazanmamızı sağlayacak bir şey var. E, tamam, biraz daha paramız biriksin ve aynı zamanda buraya birazcık ara verelim. Şöyle burayı görüyorsunuz, şu şekilde oldu. E, diğer tarafa gidelim. Bir sahil tarafı vardı hatırlıyorsanız en son. Orayı bu, e, bir bitirelim. Daha sonra buraya da geçebiliriz, devam edebiliriz. Çünkü orası biraz yarım kaldı. E, o yüzden bir o tarafa geçelim. Ve e, devam edelim. Sonra bu tarafa doğru geliriz. O zaman arabamızı şuraya e, şöyle park edelim. Ve girelim. Birazcık para toplayalım. Tam da yüz K paramız olmuş. Şimdi şuradan e, şey alalım. Paketleme istasyonunu. Şurada hızlı yükleme falan şey alalım. Heh, şöyle gelsinler. Buradan da bir para kazanıyoruz. Tamam. Şu şuraya bir ışıklandırma lambalar falan alalım. Güzel olur. E, ve buraya biraz konteyner aldık. E, burada da yapmaya bir şey var mı? Dur, heh, şu içeride bir tane şey kalmıştı. Dur, onu alalım. Şöyle ne varmış burada? Bir dekorasyon. Dekorasyonları da alalım. E, güzel oldu burası, balıkçı bir şeyi. Şurada bir tane hatırlıyorsanız teknemiz vardı arkadaşlar. Buradan birazcık şöyle şey yapabiliriz hatta. Birazcık sürebiliriz bunu. E, şuradan bir sürelim. Nasıl? Oho, güzel bir, hoş bir teknemiz var. Şuraya gidelim. Şurada bir tane hız teknesi var. Bunu da e, alırız. E, paramız yetiyor ama şu anda bunu harcamayalım. Bunu e, isterseniz videonun sonunda doğru alırız. Şimdi arabamıza o zaman binelim. Burada yapmaya bir şey kalmadı galiba. Son kez bir içeri şöyle bir kontrol edelim. Yok galiba. E, şöyle son kez bir paramızı alalım. Ve burada bittiğine göre o zaman diğer tarafa geçelim. Evet, diğer tarafa geçelim dedim ama e, buraya şey havalimanına başladığımız için buraya şey geldi. Şöyle buraya alalım. Bir, e, bayağı bir paraymış ama şu artık otelimizin yan taraflarını da şöyle alalım. Şöyle duvarlarımızı, girişlerimizi falan alalım. Burada e, bir tane dur, paramız yetmiyor. Biraz paramız azalmış. Şurada biraz paramız birikti. Şuradan da geçebiliyoruz galiba. Ha, şuraya şeyler alalım, oturma yerlerini. Evet. Şurada da e, biriken biraz daha paramızı alalım. Şurayı da ilerletelim. Daha sonra o zaman e, buraya ilerlettikten sonra da şey e, ha, havalimanı tarafından geçeriz. Evet, buradan da şeylerimizi alalım. Buna paramız yetmiyor. Şuraya alalım. Burada ne var? Evet, o bu tarafa doğru da uzanıyor burası.
O zaman birazcık da e, paramız biriksin ki buraları da tamamlayalım. Aa, buraya da bir şey gelmiş. E, havuz alanı var kırk bine. Burası biraz pahalıymış ya. Yani burası biraz pahalıymış. Burayı bitirdikten sonra zaten diğer tarafa da e, geçeriz. Biraz daha şöyle paramız biriksin o zaman. Arkadaşlar bu arada da e, Airport'a geldim. Ay, havaalanına geldim. Şey dedim, e, buraya devam ederiz dedim ama şu kısmı sonra açarız. Sonraki video e, çekersem oraya buraya açarız isterseniz. E, bir de buralar da var. Buraları da sonra açabiliriz. Çünkü birazcık böyle fazla şeyler var gibi geldi. O yüzden diğer yere devam edelim. E, ve buradaki şeyleri de birkaç şeyleri de alırız. O zaman şimdi kendi yerimize gidelim. Buraya, buradaki şeyleri almaya gerek yok şimdilik. Eğer hani bakarız, belki paramız yeterse alabiliriz. Ee, burayı sonra zaten devam ederiz buraya yapmaya. Çünkü ilerledik burada zaten. Şöyle ikinci kat falan aldık. Bu arada <laughs> ben buradan niye geçemiyorum? Evet, e, bu oyun böyle güzel bir oyun. Aslında sakin bir oyun. Böyle, e, böyle çok çok heyecanlı heyecanlı anlatabileceğim bir oyun değil. Mesela bundan önceki e, son videomda birazcık böyle zombili falan şeyler vardı ya. Onda birazcık daha şeydim. Bu arada niye yine arabayla girdiysem buraya. Neyse arabayı şöyle park edelim. E, tamam. Şöyle biraz daha paramız birikti. yüz bin, yüz bini geçti paramız. Şurada bir şey kalmış mıydı? Yok, kalmamıştı. Şurada bir şey var yalnız. Bunu e, alacağız. Şeymiş burada. Kahvaltı istasyonu diyor yani. E, bölgesi diyelim. Burada da vardı. Bunlar çok pahalı ya. Bu ne, kahve makinesi. Bunlar para kazandırıyor ama az kazandırıyor. Çok fazla işimize yara yarıyor diyemem. Şöyle eşyaları alalım. Işıklandırmayı da alalım bu tarafa. Buradan bir girişim var. Ne var? Kapısı açık kalmış. Oda servisi. Oo, oda servisini de ekleyelim. Ee, altın tipi şey. Ee, bahşiş şey var burada. Altın şeyim. Altın kavanoz. Şuraya da şeyler alalım. Da o kadar paramız biraz şey geliyor. Bunlar neyse alalım ya hadi. Şuraya altın şeyini alalım. Hatta şuraya da alalım. Altın tam da on iki bin paramız yetti. Evet şu e, gümüş de şu paralar altına dönüşmüş. Şu odaları yapmaya devam ederiz. E, odalar sıkıntı değil. Yine aynı bu şekilde yapacağım. Hepsi zaten e, birbiriyle aynı olacak muhtemelen. Şu kahve makinesini falan da alırız. E, şurada odalar var aynı şekilde yine. Paramız yine biraz birikmiştir. Bu parayı da alalım. Alalım bu parayı da birazcık. Aynen. Biraz birikmiş. E, burayı, şu odaları biraz daha ilerletebiliriz. Ya da şuradaki bir kahve makinesini alalım bence ya. Aynen şu kahve makinesini alalım. Aa, paramız yetmiyor. Tam beş yüz para yetmiyor. Şansa bak arkadaş. Tam da yirmi yedi bin paramız birikmiş. Nasıl denk geldiyse. Tamam alalım biraz şöyle. Heh. Güzel.
E, kahve makinesini falan da alalım. Şöyle. E, alalım. O zaman e, birazcık daha şöyle aldık. E, şurada. O zaman birazcık daha paramız biriksin. Şu odaları falan da bitirelim. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, oyun müziğini e, kısmışım yanlışlıkla. O yüzden biraz ses gelmedi az önceki şeylerde. E, dakikalarda size çok müzik gelmedi muhtemelen. Ama şimdi açtım tekrar da umarım müzik zaten telifli değildir. Çünkü videonun telif yemesini istemem gerçekten. E, gerçekten beğendiğim bir şey. Şurada bir tane daha oda var. Ben e, şu odayı aldım. E, şurada bir tane daha oda var ama bu galiba e, havuz şey odası olacak sanırım. Şurada havuz yapma yeri vardı ya. E, oraya bağlanabilen galiba bir e, şey olacak, oda olacak. Şuradakiyle aynı olabilir şu ilk yaptığımızda. E, şuraya da gireyim. Şurada bu arada şunu almayı almadım. Şunu da alalım. Artık e, birçok şey gerçekten e, pahalılaşmaya başladı oyunda. Yani gerçekten birçok şeyin fiyatı fazlalaştı. Buranın çatısı yok galiba, böyle açık bir alan. Ama şu arka tarafın e, belki olabilir. O zaman son son şöyle bir paramızı da alalım. A, araba nerede? Arkada kaldı galiba. Neyse. E, şuradan hemen golf aramızı alalım. E, şöyle şu tarafa gidelim. Havalimanını yapalım birazcık. Oraya devam edelim. Çünkü buradakiler gerçekten çok pahalı olmaya başladı. Havalimanında böyle birkaç eşya alalım. Ve sonra e, isterseniz yavaştan videoyu da bitiririz. Şuraya zaten yapmayacaktık. Şuraya geçelim. E, neler var burada? Birkaç şey, eşyalar var. E, şu ne yapalım? Şunu alalım. Evet buraya, evet burada bir tane e, bilet tarama şey var. Şu tarafları da yapmayalım. on iki bine burada bir tane şey var. Geçiş yeri var. Burada bir tane güvenlik görevlisi amcamız var. Bizi tarıyor. Burada da bavulları koyduğumuz e, yer var. Evet, burada da aynı şekilde bizim otelin girişinde olduğu gibi bavulları bu çalışanlar koyuyor. Biraz daha para birikmiş şurada. E, üst katta bir şey kalmış mıydı? Oraya da bir son kez kontrol edelim. E, buraya da kontrol ettikten sonra heh, şurada birkaç şey varmış. Hemen dekorasyon ve şuraya e, odayı alalım, şu odayı. Buraya havalandırmalar al ekleyelim. Vent ekledik ama buranın <laughs> alt tarafı yok. Oraya birazdan şey yapacağız galiba. Tamam, buraya da oturma yerlerini aldık. Ee, o zaman bayağı da bir şeyler yaptık, ilerledik. Ee, bir sonraki videoda daha da e, ilerleyebiliriz. Ee, o zaman videoyu yavaştan e, bitirelim. Ama e, şimdi o zaman son kez de bir şey yapalım. Şunu bu arada şu kapıyı almayı unutmuşuz buraya. Neden unuttuysak. E, son kez şuradaki eşyaları alalım ve size o hız teknesini alacağımı söylemiştim. Onu da alalım ve küçük bir tur attıktan sonra e, Videoyu bitiririz o zaman. Evet arkadaşlar, e, o zaman son kez şuradan bir hız teknemizi alalım. Bunu alacağımı söylemiştim. Evet alalım ve şöyle o güzel bir şekilde aldık. Aynen bayağı da hızlı gidiyor zaten ama dönmesi biraz yavaş ya. Oo, bayağı güzel oldu bu. Burada da zaten bizim küçük bir teknemiz vardı. Aha düştüm suya. Neyse şöyle sudan çıkalım. Ee, bir önceki videomuzda burada bitirmiştik. O zaman bunu da burada bitirelim. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda video hakkında görüşlerinizi bildirmek için de yorum yapmayı da unutmayın. Ee, o zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz.